Tiririt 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 tit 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 tit.
Ay! Bu ne be?
Tit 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 tirit tit tirit tirit tit tit tirit tirit tirit.
Öf, kapat. Ya bu nasıl alarm sesi ya? Ay gözümü açamadım sabah uykulu uykulu. Ay ne bu acele, bir bakayım bugün günlerden neymiş. Şurada yazıyor. Ne? Bugün günlerden... Bu, bir dakika. Bu ne? Bakayım bir. Aa bugün cuma. Aa bu okul var. Ablamın da doğum günü. Aa, gerçek doğum günü yarın ama bugün kutlayalım. Abla, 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 günaydın.
Günaydın. Günaydın, günaydın.
Abla, okul var, okul var.
Efendim. Bir de şey var değil mi?
Ne?
İşte benim.
Neyse ya gel gel. Ben elimi yüzümü yıkayayım. Elimi yıkayayım, yüzümü yıkayayım. Tamam. Abla çıkar mısın? Tuvaletimi yapacağım.
Ben de durma şeyimi banyoya gireceğim. Neyse ben o sırada değiştireyim üstümü.
Ben tuvaletimi yaptım. Hı. Hı. Yapıyorum. Bitti. Sifonu çekeyim. Tamamdır. Elimi yıka. Yıka. Kıçı, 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 kıçı. Tamam. Abla ben hazırım. Şimdi ben bir üstümü değiştireceğim. Üstümü değiştireyim işte kitabımı açayım. Okul kıyafetlerimi giyeyim. Evet.
Ben de biraz banyoya gireceğim. Bugün hani özel bir gün ya.
Evet. Okul kıyafetlerimi giydim.
Bugün günlerden ne?
Bakayım. Cuma.
Yani
Bakım yapma günü, birazcık bakım yapayım. Evet, bakım şeyim nerede benim ya?
bakımı. Hani bugün benim neyim?
Bakım günün.
Bugün benim neyim?
Bakım günün.
Bakım günü hariç.
Bakım günün.
Hayır, bakım günü hariç.
Makyaj günün.
Ben ne zaman doğmuştum?
11 Ocak.
Bugün günlerden.
Bakım günü.
Hayır, bugün günlerden takvime bak bir.
Tam kremimi sürüyordum. Cuma.
Yani benim neyim?
Makyaj günün.
Günle alakası yok.
Ne?
Bugünün ne özeli var?
Bilmiyorum.
Nasıl?
Evet. Abla hadi hadi abla hadi hadi.
Ben burada değiştireceğim üstümü.
Hadi abla bir an önce değişti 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 değişti.
Değiştirdim.
Ben de o sırada karnımı doyurayım şu hazır yemeklerden.
Neyse ben de bari bakım kremimi süreyim. Ben de bakım kremimi süreyim o sırada.
Hamburger. Kıp kıp kıp.
Bugün hamburger yiyebilirsiniz. Sonuçta özel bir gün.
Oo, cupcake yiyeceğim.
Evet, bugün özel bir gün. Ne özeli var peki?
Su içeceğim.
Bugün ne özeli var peki?
Dondurma ye. Oh çok güzeldi. Birazcık oturacağım ve televizyon izleyeceğim o sırada.
Neyse bari ben de saçlarımı falan tarayayım. Ben de...
Veya sıkıcı.
Tamam. Hadi gel çıkalım artık.
Çıkarım çıkarım çıkarım. Koş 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 koş. Bam. Çıktım.
Dur ben arabayı arkadan getireyim.
Tamam. Ben de burada seni bekleyeyim. Ay ablamın haberi olmaması lazım bundan. Eğer ablam doğum günü haberi olursa çok kötü şeyler olur olmaması lazım.
Ben geldim.
Sürpriz kaçar. Heh, biliyorum.
Çocuklar arkaya biner, aferin. Şu yola çıkayım.
Vın vın
Şu yola çıkayım, hızlanacağım.
vın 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 vın. Tablete bakacağım biraz.
Bugün hafta sonu bakamazsın. Ay hafta için. Ben bu
Ama çıkışta bakabiliyoruz.
ama çıkışta o. Ay, insanları ezeceğim diye korkuyorum.
Çekilsinler onlar da yoldan.
Neyse ben de... Sen in arabadan, ben park edip geleceğim.
Tamam.
İn.
İndim.
Ben de şuradan park edeyim.
Tabletimi de koyayım. Hatta tabletimi buraya koymuyordum. Fark ettin mi?
Park ettim. Hadi gel artık sınıflara geçelim.
Tamam. Giyeyim.
Ben oturayım. Arkadaş isteğimi.
Evet. Giydim.
Allah kabul ettim.
Abla. Ne oldu abla? Geldim, hadi sınıfımıza geçeyim abla.
Heh, tamam ben de biraz telefona bakıyorum. Hadi bugün Türkiye geneli var.
Abla ben.
Hadi iyi şanslar. Dur öpmedim.
Tamam. Abla dur. Müdürün odasına tabletimi bırakacağım. Çıkışta alacağım.
Ha tamam. Bırak.
Bıraktım. Evet. Gideyim buraya.
Hadi dur, iyi şanslar dilemedim. Gel.
Sen de kendi sınıfına gidersin.
Türkiye genelinde başarılar, tamam mı?
Tamam, ben hemen Türkiye Geneli kitabımı alayım.
Hadi bay bay. Ben de alayım.
Öğretmenler bırakıyordu.
Ne yapıyorlar ya sınıf üstünde?
Aldım. Ne yapıyor be?
Harbiden ne yapıyor bunlar?
<laughs> Ne oluyor burada?
Allah. Bir şeyler oluyor abla.
Neyse ben kitabımı alayım.
Abla kucaklandım. Aa, ben de geldim.
Ben kitabımı aldım. Nereye?
Ben de onlarla <laughs> abla. Dolabın üstündeyim.
İn çabuk kucağıma gel.
Abla.
Buraya gel.
Abla. Abla. Bak.
Buraya gel dedim sana.
Abla ya.
İn.
<laughs>
Bir daha çıkmayacaksın.
Tamam.
Neydi ya?
Neyse oturayım ben.
4.
Ay, kitabım gitti ya. Kitabımı alayım bari.
Hadi bay bay.
Kitabımı alayım. Aldım. Hı. Evet, oturuyorum. Hemen günaydın. Ayıp olmasın şimdi günaydın. Günaydın. Günaydın öğretmenim.
Günaydın.
Öğretmenim siz çok uzun boylusunuz.
Ay canım sağ ol.
Bir ayağa kalkar mısınız öğretmenim? Öğretmenim benden çok büyüksünüz.
Öğretmen olduğum içindir. Neyse. Bir dakika, buradan bir şey ben almam lazım.
Neyse yerime oturayım ben de o sırada. Türkiye genelini çözmeye başlayayım. Buradan almayacağım ben ya. Şurada varmıştı hazır benim kitabım abi. Heh. Çöz çöz. Ay ne yapıyorsun kanka? Ne oldu? Neye bu kadar şaşırdın? Neyse. Öğretmenim size kızıyor birisi. Öğretmenim kaka işareti ne attınız? Türkiye genelindeyiz. Ha bu da nöbetçi öğretmen bizim şey kopya çekmesin diye. Değil mi? Öğretmenim.
Evet.
Evet. Ay Defne ayağını mı kırdın? <gasps> Nasıl oldu? Evet. Nasıl sınava başlayabiliyormuşuz? Tamam. Sınava başlıyoruz.
Çocuklar ben 2 dakika tuvalete gidip geliyorum siz yapın.
Başladım. Evet, başladım sınava. Ya ne yapıyorum öğretmenim ya? Ödev yapıyorum. Ay sınava çalışıyorum.
Kalk. Kızım kalksana. Kalk. Kalk. Kalk dedim sana.
Evet.
Ha bir de öğretmenmiş gibi davranıyor. Kalksana.
<laughs> Öğretmenim ne oluyor? Neyse ben sınavıma odaklanayım.
Kalksana.
Evet. Kanka. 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 Kanka dördüncü sorunun cevabı ne?
Sen kopya mı çekiyorsun?
Ay yok hocam ben hiç kopya.
Seni hemen ablana söyleyeceğim.
Ay ben hiç kopya çek.
Ve velini arayacağım.
Ay boy pisler. Çekmiyorum hocam, yok niye çekeyim?
Çekiyorsun, çekiyorsun.
Yok hocam çekme.
Sessizlik.
Tamam. Ha. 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 Ay bu soruya bak. Kanka okula pet getirilir mi? Ay ya.
Kardeşim sen kopya mı çekiyorsun? Öğretmenin öyle dedi.
Yok çekmiyorum abla.
Bana doğruyu söyleyebilirsin.
Ya abla çek.
Bana doğruyu söyle.
Abla çekmiyorum.
Doğruyu söyle.
Çekmiyorum.
Doğruyu söyle.
Çekmiyorum.
Tamam, sana pasta yok.
Abla çekmiyorum. Ne pastası ya. Anam doğum günü olduğunu. Abla gider misin? Sınava odaklanamıyorum.
Benimle geliyorsun.
Ya abla.
Benimle geliyorsun.
Söylemez.
Çöz sınavını konuşacağız bugün. Tamam mı? Bir daha da kopya çekme sakın.
Tamam. Saat şuraya. Evet. Oh, son soruma geliyorum. Bu soru neymiş? İngilizceden ne diyor?
Of, sınavım bitti.
Betül is go to the toilet. And then do ne olabilir? A şıkkı P. B şıkkı pug. C şıkkı gaz. Hangisi bu ya? Hepsi doğru bunların. Şimdi ama ilk başta da karnı ağrıdı dediği için bu gaz. Ha, hangisi olamaz diyor. P olamaz. Tamamdır. Evet. İşaretledim. Bitti. Öğretmenim, öğretmenim.
Efendim.
Sınav bitti.
O en çalışkan öğrencim, ver sınavını.
Ah, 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 ay.
Ver. Versene.
Aldım. Verdim.
Tamam, bakıyorum. Ben kontrol edeceğim.
Ah.
Ablanı da alıp eve gidebilirsin.
Alsana öğretmenim, alsana. <laughs> Öğretmenim al. Na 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 na. Na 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 na. Ay kanka senin yüzün neden mor oldu Naya? Senin yüzün neden mor? <laughs> Yüzü morarmış sınavdan.
Gidiyoruz.
Hah. Çıktık.
İn bakalım.
Na na na.
Arabayı alıp geliyorum.
Ay Tarçan kardeş. Ne yapıyorsun burada? Hı?
Ben de bir oturayım. Tavşan kardeş, dertlerin var mı? Dur bir dıştan mutlu da içten mutlu. Evet, içten de mutlu. Okey. Ben bir içten kendime bakamıyorum. Neyse. Hadi abla. Nerede kaldın?
Geldim.
Heh. Ay ay. Bismillah. Ay. Abla binemem ben böyle. Hareket et değil mi? Heh, bindim. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Abla!
Üstünden abla atladın ha. Abla kaza yaptı.
Abla arabayı birazcık güzel kullanırmışsın. Ben yürüyerek gideceğim.
Ay kıyamadım. Hadi gel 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 gel. Bin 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 bin.
Abla! Ezeceğim beni. Hı, geldi abla.
Ben park edip geliyorum. Pıt.
Hadi kapıyı aç abla.
Tamam. Eve giriyoruz. Seninle bu konuyu konuşuyoruz.
Abla hadi. Hı, açtın mı? Ben de giyeyim. Geldim.
Geç otur bakalım karşıma.
Ay bu iş güzel. Kaç güzel.
Tamam.
Evet abla.
Neden kopya çektim?
Anlamadım.
Anlamadın mı?
Evet.
Anlamadıysan 5 kez 3 kez oku, tamam mı? Bir daha kopya çekme. Yoksa sınav notun
Ya zaten söylemedi ki.
söylemez çünkü o aklı var.
Dedi ki ben de anlamadım o soruyu dedi. Sonra ben de dedim. Ben anladım dedim. Nanik dedim. Yapamazsın o soruyu, zormuş dedim. <laughs>
İyi demişsin. Ama yarın kitapçığına bakacağım.
Tamam. Sıfır yanlış çıktım. Bu ne sıfır yanlış? Abla bir tane soru vardı İngilizce'de, tamam mı?
Tamam.
Ne diyordu söyleyeyim mi?
Ne diyordu?
Bella mıydı bir şeydi. Bella is go to the toilet because stomachache and what she do diyordum.
Hı. Hı hı.
A şıkkı P yani çiş. Yani idrar.
Tamam.
B şıkkı poop yani kakiş.
Tamam.
C şıkkı gas yani gazımız pıt. Tamam mı abla?
Aha.
Sonra ben olmazı okumamışım olamazı. Karnı ağrıyorsa kaka veya çiş dediği, ay pıt dediği düşündüm. Sonra hangisi oyamaz diyordu, çiş yap.
Evet. Doğru yapmışsın.
<laughs>
O soruyu doğru yaptın. Neyse ben üstümü değiştireceğim.
Ben üstümü değiştireceğim. Ben de değiştireceğim. Birazdan.
İstediğin bir şey giy, dışarı çıkacağız.
Tamam abla, giyiyorum. Oh, giyindim. Bunları buldum. Ay ne kadar güzel oldum.
Ben de geldim. Neredesin?
Buradayım. Hadi çıkayım.
Tamam hadi çıkalım.
Bu nereye gideceğiz abla?
Saçımızı boyamaya gideceğiz. Kuaföre gideceğiz. Ben arabayı alıp geliyorum.
Tamam. Kuaföre gideyim.
Bu sefer başka bir araba çıkartacağım. Ben alacağım.
Tamam abla.
Akülü araba.
Na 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 na. Abla neredesin? Hı.
Senin sevdiğin.
Evet. Wow. Wow, wow, wow.
Özel yerden gidelim mi?
Allah. Buradan aşağı atlayınca oraya varıyormuşsun biliyor musun?
Ya canım oradan gideceğiz ya.
Dene. Hadi aşağı atla.
Bir dakika daha değil, biraz dur.
Tam şuradandı galiba bak. Tam buradan.
Uçacağım bak, uçacağım. Şu an arabanın enerji toplamasını bekliyorum.
Tamam. Hadi.
Hemen atlayacağım.
Hadi. Hadi. Uçacağız. Uçacağız. Aa! Oh geldik. Hakikaten kestirmeymiş.
İn bakalım.
Ben giriyorum.
Tamam.
Girdim.
Geldim.
Aa! Abla.
Ne oldu?
Kuaför mü bu ya?
Yani burası zaten kuaför.
Aa, ben bir tane tarak buldum, alacağım.
Bizim evde var.
Ha. Aldım.
Ben saçımı biraz kestireceğim, boyatacağım, tamam mı?
Tamam. Abla sen orada kes bir saçını. Ben de bir şurada bakayım, bir bu tayağımı deneyeyim. Bakalım saçımı tarayınca ne olacak? Tarayayım. Taya. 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 Ha, taya. Tarayayım. Uy. Tayadım saçımı.
Nasılım?
Aynaya bakın.
Nasılım?
Abla güzelsin de ne oldu benim saçıma?
Aa, ne oldu?
Abla.
Aa,
Abla. Abla.
geri tara, geri tara, geri, geri tara.
Abla saçıma ne oldu?
Ne bileyim ben.
Abla.
Saçımı uzattı tayak. Pis tayak. Kötü tayak. Tayak, tayak, tayak. Neredesin tayak kardeş? Aa, ben de bir tane daha varmış. Bunu deneyeyim mi?
Hangisini deneyeyim abla?
Bence bunu dene.
Onu mu deneyeyim? Deniyorum abla. Tara. Tara. Tara.
Acaba nasıl olacağız?
Hadi bakalım. Ha, ha. Evet. Abla bana birazcık deri geliyor ama ben tarayınca bana birazcık deri gibi geliyor. Saçım yok mu? Abla saçım kel olmuş.
Bu ne biçim saç? Ben düzeltip geliyorum. Bu benim saçım değil.
Abla, abla krem var mı burada? Özel kreminiz var mı? Ne olur özel krem. Özel krem istiyorum.
Ben özel saç istiyorum.
Özel krem.
Saçıma ne oldu?
Uy kafanı. Bunu alacağım. Bakayım. İşe yaramadı.
Bu ne biçim saç?
Aa,
Saçımı düzelteceğim. Kestirin saçımı. Kesin.
üstünde diyordu ki birkaç saniye bekleyince saçınız çıkıyor diyordu. Bekliyorum. Ay. Hah.
Evet, ben de o yaptım.
Abla birkaç saniye bekledim. Abla bu ne anne?
Sakal çıkmış. Hayırlı uğurlu olsun yeni cinsiyet.
Abla bu. Abla bir şey söyleyeceğim. Bu ekstra saç uzattı abla. Bu benim kaşlarımı, bıyıklarımı falan da çıkar. Abla ya. Şu ikisini alabilir miyim kardeş?
Ben de onu bir denemek istiyorum. Saçım düzeldi ama.
Yıldız. Sık sık. Ay abla yüzümü güzelleştirdim.
Hangisinden aldın?
Tatlı oldu en azından. Şunu deneyeyim bakalım bu neymiş. Evet. Alıyorum.
Hepsini deniyoruz, tamam mı?
Aa! Saçım mavi oldu.
Hepsini deneyeceğiz.
Ama bu saçını mavi yapıp ne oluyormuş söyleyeyim mi? Sonra da
Yüzüm çok tatlı oldu.
eski haline getiriyormuş.
Diğerini deneyelim. Şunu.
Hakikaten hepsini deneyeceğim ya. Saçım düzelene kadar deneyeceğim.
Erkeğe dönderdi. Dur ben düz olup geliyorum.
Evet, buna bakan bu nasıl yapıyor saçı.
Aa, düzeltmedi. Dur.
Bu da pembe.
Makyaj yapmam lazım.
<gasps> Çok güzel oldum.
Makyaj, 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 makyaj lazım.
Çok güzel oldum. Çok güzel oldum. Bunu deneyeyim.
Aynaya bir bakıyorum. Hemen değiştirmem lazım.
Çılgınmış bu galiba. Çılgınmış bu. Ay yeşil bu kötü oluyor. Şu güzel bak, bu güzel, bu güzel pembe oluyor bu. Bundan birkaç tane alacağım.
Yüzümü düzeltmem lazım.
Evet. Ay bak saçıma. Pes pembe.
Bunu birazcık bekleyince abla ne oluyormuş söyleyeyim mi?
Ne oluyor?
Saçın eski haline dönüyormuş. Bekliyorum ben. Hadi sen de.
Ne oldu?
Sen de yap, eski haline döneceksin. Hadi bekliyorum, yanıma otur istersen sen de. Sen de mi? Tamam.
Evden burada duracağım.
Bekliyorum. Oh! Evet, saçım eski haline dönmüştür umarım, bakayım. <gasps> Saçım eski haline dönmüş. Oh! Abla ne olay yaşadık ya.
Tamam, artık gidebiliriz. Şimdi seninle meyve toplamaya gideceğiz.
Gidelim. Abla? Ben bir saate bakayım.
Ben arabayı alıp geliyorum.
Ben bir saate bak. 21:04. Ay abla neredesin abla? Ay abla çok tatlı olmadı mı bu saat artık bana?
Hı, ama diğer saçın daha güzeldi eminim.
Çok tatlı oldu ya. Vın vın meyve toplamaya gidiyoruz. Yoş yoş. Abla ben çok acıktım. Şurada dondurma yiyeyim.
Tamam hadi dondurma ısmarlayayım sana.
Abla ben oturuyorum. Bak havada oturmayı.
Gel oturalım buraya.
Ben hangi dondurmadan yesem? Bu dondurmadan.
Ben aldım.
Ama bu öyle alamıyormuş.
Sen de istediğini alabilirsin.
Bunu yapıyormuş. Bu nerede? Nam nam. Çok güzel. Yiyelim ablam.
Çok güzel.
Bu yoldum. Abla ben çantamda su getirmiştim. Su içeceğim, boğazım ağrımasın.
Tamam ben de su içeyim.
Bakalım şu.
Ha, suyum burada.
Abla ben milkshake getirmişim.
Tamam artık meyve toplamaya başlayabiliriz. İç suyunu.
Abla bak benim meyvem var. Karpuzum var.
Hayır, meyve toplamaya gideceğiz, gel.
Abla benim karpuzum var. Ve şunlardan var.
Hadi meyve toplayacağız.
Ananas, ben karpuz yiyeceğim.
Hayır, şu an yeme sırası değil, şu an toplama sırası.
Nam. Abla.
Neredesin?
Abla.
Neredesin? Aa! Düşüyordum.
Abla.
Neredesin?
Buyum.
Hani?
Mavi köpek balığı.
Hani?
Abla. Abla.
Hani?
Abla.
Hani?
Abla arkandayım, dur bir.
Hani?
Dur bir. Dur bir. Abla dur diyorum, dur.
Neredesin? Neredesin?
Dur.
Neredesin?
Geleceğim geleceğim, dur. Abla dur, geleceğim abla dur. Abla.
Ne oldu?
Ya dur.
Durdum.
Buradayım.
Hani?
Abla.
Neredesin?
Ya abla buyur.
Yedim karpuzu, böyle oldum. Dur şu.
Ay. Ay abla hoş gel.
Neredesin? Oh, sonunda geldim.
Abla benim boyum biraz küçülmüş mü?
Bakayım. Yo, ben de hala aynısı.
Ama yani sanki birazcık küçülmüşüm ama.
Hadi gel artık o yapalım.
Tabii ben düzeleyim. Hah.
Hadi artık meyve toplayalım.
Tamam. Toplama evini aldım.
95'te bitirmemiz lazım. Topla koş.
Ben burada hemen karpuz buldum hazır. Burada 50 TL şey var. Ama içemiyorum. Elimde kaldı.
Ya bana da ver. Benim de almam lazım. Bana da ver. Bana da bırakmışsın. Nerede karpuz var?
Abla burada karpuzları sömürmüşsün.
Nerede ki?
Buradaki.
Orada meyveler var.
<gasps> Gördüm.
Yo, bende duruyor.
Nya nya nya. Nya. Hepsini sömürdüm. <laughs> Bakın meyve var mı? Ya hiç meyve yok ki bu yayda. Ha? Güzel bir meyve buldum ağaçta.
Karpuz var.
Karpuz.
Topladım en azından.
İki tane daha toplasaydım benim karpuzlar su.
Meyveleri toplamamışsın.
<gasps> Meyve buldum.
Ben buldum.
<laughs>
Ben 5 meyve.
Evet, ben bir tanesini tamamladım. Diğerini tamamlayacağım şimdi.
Ben daha tamamlayamadım ama hemen bir tane.
Aa, ağaç meyvesi buldum. Ağaç meyvesi, ağaç meyvesi. Ağaç meyvesi. Ağaç meyvesi. Nam nam. 20, bu da tamam. 2 karpuza ihtiyacım var. Burada karpuz var, hemen almam lazım.
Hayır. Keşke ben
Nam nam. Evet, 2 karpuz. Kimse almadan gidip almam lazım. 2 karpuz ve bitti. Nerede ya?
Benim daha bitmedi.
Bitti. Ne? Ay, abla geç oldu artık uykuya gitsek mi?
Git sen.
Benim uykum geldi.
Tamam git.
Bisiklet var mı? Ben şuradan bir abladan bisiklet isteyeyim, ödünç bisiklet. Şurada bir tane yay var, orada verir belki. Koş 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 koş. Burada mıydı ya ayak satın ya?
Ay ben buradan tam bisiklet alsam olur mu? Uygun mudur? Tamam. Ben bunun parasını ödeyeyim. Tamam. Hı. Çok iyi. Uy, gidemedim. Bisikletle gideyim bari benden şöyle kenardan kenardan. Vın. Abla anahtar bende var zaten. Gidiyorum ben, tamam mı? Nım nım. Nım nım nım. Nım nım nım. Oy oy, neredeyim ben ya? Kayboldum. Hah, buldum evi. Git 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 git. Tamam. Buraya koy. Ah, çık çık çık. Giydim. Ben pijamalarımı giyip uyuyorum. Şurada pijamalarımı giyeyim. Ay, tamam. Ya ablam ne zaman gelir acaba? Ben de ablamsız şimdi uyuyabilir miyim ki ya? Abla. Dur bir arayayım tabletimle. Alo, Deviyet abla.
Alo. Efendim.
Ne zaman gelirsin?
Vallahi bir saat sonra falan.
O zaman ben seni beklemeden uyuyayım mı?
Hatta 5 saatten sonra.
Tamam, ben seni beklemeden uyuyorum. İyi geceler.
Uyu uyu.
Bay bay. Hı. Kapattım, bari uyuyayım. Bugün de ablam doğum günü ama gerçek doğum günü yarın. Yarın kutlu olsun. Uyuyayım ben bari.